Herkese çok selamlar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi metro çalışıyor şu anda. bir Mayıs'tan itibaren Kiev'de, başkent Kiev'de metro ve özellikle tramvay, trolleybüs ve şehir içi taşımacılığı hizmetine devam ediyor. Şu anda bakabilirsiniz, insanlar gidiyorlar.
Sound right, boy.
Evet arkadaşlar, başkent Kiev'den herkese selamlar, saygılar tekrardan. Güzel bir hava. bir Mayıs bugün. bir Mayıs şunu söyle, söylemem gerekirse koronavirüs tedbirlerinin Kiev'de kaldırıldığı gün. Artık bugün itibariyle şehir içi ulaşımı herkese açık olacak. Bunun yanında kafeteryalar, restoranlar, paket servisinin dışında artık içeride oturabilecek insanlar. İnsanlar rahat bir şekilde gezebilecek. E, havalar da güzel olmaya başladı tabii ki. Şu anda on sekiz yirmi derecelerde. Ukrayna'nın kalbindeyiz şu anda, başkent Kiev'de. Güzel bir hava. E, gelecek olanlara tabii ki tavsiye ederim şu anda e, bu zamanlar itibariyle gezip dolaşmaları e, çok güzel bir ortam. E, tabii ki de Türkiye'de karantinayı da düşünürsek üç haftalık bir karantina süresi var Türkiye'de de. E, tam kapanma e, olduğunu düşünürsek e, buraya gelip burada tatil yapmak şu anda en ideal şey.